Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Japonların sırrı, Asyalı güzel kadınların sırrı, bembeyaz cilti kavuşturan o maskeyi yapacağım. Adı pirinç maskesi. Ben pirinç haşladım önce. Şöyle görünüyor. İyice haşladım ben. Bunun hepsini böyle blender'ın kabına koyacağım. Biraz altına yapışmış ama. Pirincimi koydum kabıma, bu kadar yaptım. Fazla olmuş ama elimden gelen bir şey yok. Biraz aloe vera koyacağım. Gördüğünüz kadar şu kadar bir şey yap koydum ben. Ben aloe vera ile yapıyorum çünkü daha güzel oluyor. Biliyorsunuz aloe vera'nın yüze kattığı bir sürü faydalı şey var. Bunu biraz karıştıracağım. Videoya alınıyor. Tamam. Şimdi bunu güzelce geçirdim blender'dan. Oldu. Ee, birazcık Hindistan cevizi yağı koyacağım. Kaşığımla. Kaşığım Allah korusun. Şöyle yarım tatlı kaşığı koyuyorum ben. İnşallah annem bu kaşıkları düzgün yıkar. Çünkü bu kaşıkların hepsi gitti. Siz mutfakta yapın, evinizi kirletmeyin. Ben şu an misafir odasında yapıyorum. Ee, başıma ne gelir bilemiyorum. Siz mutfakta yapın lütfen. Rica ediyorum. Anneniz kızmasın. Benimki bir şey kızar biraz. Bu da oldu. Şimdi biraz karınca yağı koyacağım ben. Bunu koymasanız da olur. Bu biliyorsunuz tüyleri yok ediyor. Ben de yüzüme süreceğim için. Olan tüyler de gitsin. Yaklaşık bir beş altı damla koysanız bile yeterli. Şimdi bunu e, oldu, ben kabıma koyacağım. Böyle bir kabım var benim. Şu an tam istediğim kıvamda, bir maske kıvamında. Bir de bunu ben buzluğa atacağım. Buzlukta da bekleyince tam olacak. Evet kızlar, maskem oldu. Şöyle. Dışarıda alınmış gibi hiçbir farkı yok. Ee, ama bunu bir ben iki saat e, dolapta bekleteceğim. İsterseniz yarım saat buzluğa da atabilirsiniz. Öyle de olur. Ama ben iki saati daha çok öneriyorum. Mesela akşam yapıp sabah kalkıp yüzünüze sürebilirsiniz. Bu bana bir hafta yetiyor. Yani bu kadarı bir hafta yetiyor. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Öneriyorum. Çok güzel oldu. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bay bay.